39. dakikada Emirhan'la Osimhen Beşiktaş'ın korner köşesinde sağ tarafta ikili mücadeleye giriyorlar. Orada bir oyuncu daha var. Şimdi tam adını hatırlamıyorum. İnanılmaz bir gerginlik oluyor. Osimhen resmen Emirhan'ın yakasına yapışıyor. Arkadaşlar bakın, biz Galatasaraylıyız ama doğru olmak zorundayız. Düzgün olmak zorundayız. Türk futbolunun gelişmesi adına gerçekleri söylemek zorundayız. Bence o pozisyon kırmızı kart ve artık Osimhen'in bu hareketleri Galatasaraylıları baymaya başladı. Gerçekten her maçta ama arkadaşına, ama hakeme, ama rakibe böyle el kol hareketleri, böyle bir şeyler. Ya abi bir sakin ol ya. Türkiye'de bir laf var. Elin dursa götün durmuyor derler. Ya lütfen, lütfen ya. Ya yapma, sen küçük çocuk değilsin. Bakın İlkay'ın olgunluğuna bir bakın. Icardi'nin bir olgunluğuna bakın. Osimhen'in olgunluğuna bakın. Osimhen olgun futbolcu değil. Olmaya aday mı derseniz o da değil. Bir gol kaçırıyor, arkadaşı suçlu. Yanlış pas atılıyor, arkadaşı suçlu. Köşe mücadelesinde köşenin orada mücadeleye giriyor, yerde kalıyor. Hemen rakibe abanıyor. Bir el, bir kol, bir ağız hareketleri susmuyor. Maç içerisinde de inanın Yasin Kol'a, maçın hakemine çok ağır itirazlarda bulundu. Bu pozisyonda sarı kart gördü Emirhan'la beraber. İkinci sarıdan da atılabilirdi. Bence maçın kontrolünü almak istiyorsan böyle anlarda direkt çatırt diye kırmızı kartı çıkart bakalım. Bir daha bir oyuncu bunu yapabiliyor mu? Ama tabii o şimdi Davinson Sanchez oyundan atıldığı için iki tane kırmızı kartı göstermek de Galatasaray'ın evinde yürek ister. Yasin Kol da bunu düşünmüş olabilir. Sadece sarı kartla geçiştirdi.